Kanalına herkese merhaba, ben Feride Koca. Size bugün konumuz Hudutsuz Sevda dizisi. Ha biliyorsun ki Hudutsuz Sevda dizisi otuz beşinci bölüm izledik. Çok güzel bir bölümdü. Ve Didem ve Halil İbrahim birbirine olurken biraz kötüydü. Çünkü Zeynep Kaan yeni bölümde Kaan diye biriyle evleniyor. Hayır yani biraz biraz güzel de bir bölüm. Biraz da kötü bir bölüm arkadaşlar. Zeynep güzel bir bölüm derken ilk başta diğer çok güzeldi. İşte niye şey Rızvan Leto ölüyordu yani Zeynep'in babası. Ben arkadaşlar. Zeynep ve Halil İbrahim ayrıldı biliyorsunuz. Arkadaşlar. Ve e, arkadaşlar iki kişi evlenmişti Halil İbrahim adamlarından. İsmini unuttum. Arkadaşlar Fikret Leto ne olacak arkadaşlar? Neler olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar. Ve işte biliyorsunuz ki Damla, ha, Zeynep'in annesi ve üç adam Zeynep'in babasını öldürmüştü. Niyaz Barten'i. İşte Fikret Leto öğrendi. Zeynep Leto öğrendi. Ve Damla geride babasının evine gitti diyebiliriz. Arkadaşlar ve Gamze bebeği oldu, hamile. İkiz çocuk, ikiz çocukları var. Hadi yanlış duymadınız. Yani çok güzel bir bölümdü. Sonu biraz güzel değildi. Çünkü sonunda Zeynep Kaan'la evlenecek. Didem ve Halil İbrahim'in yan yana buluşması. Ama bir yerde de biraz komik sahneler var. Vuz ve Leyla, Vuz ve Ela. Ne bileyim, çok komik video. Çok güzeldi. Arkadaşlar. Ve hmm, Şot, Şota vardı. Çok güzel bir bölümdü otuz beşinci bölüm. otuz altıncı bölüme girdik. Bu arkadaşlar kusura bakmayın size bugün kırmızı video çektim. Çünkü benim geçen gün cumartesi ve cuma günü acil bir işim vardı. Kusura bakmayın, özür dilerim. Arkadaşlar. Ve neyse. Yani Zeynep Leto bakalım ne olacak. Kaan'la evlenecek mi? Ne olacak? Her şeyi çok merak ediyoruz. Ve Halil İbrahim'in Zeynep'ten yalvardı. Senin, senin benim sevdiğim kadınsın dedi arkadaşlar, duyduğunuz zaman. Ama fragmanı paylaştım. İzlemek isterseniz benim kanalımdan izleyebilirsiniz. Arkadaşlar yani biraz güzel bir bölümdü. Güzeldi. Çok aksiyonlu gibi değildi biraz. Yani biraz Didem ve Halil İbrahim kötüydü. Didem daha kötü. Ve Didem'in Halil İbrahim'in evlenmesi bilmiyorum. Evet, Didem Halil İbrahim seviyor ama Halil İbrahim Didem'i sevmiyor.
Çünkü Zeynep Halil İbrahim birbirlerini seviyor. Ben onu ekranlarda görüyorum. Ama Zeynep Halil İbrahim'e demiyor, Halil İbrahim demiyor ve sonunda e, Halil İbrahim öğreniyor Zeynep'in Kaan'la evlendiğini. E, söylüyor ki diyor, sen benim sevdiğim kadınsın diyor. Ve bunu özlemediğiniz gidip fragmandan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve bakalım otuz beş otuz altıncı bölümü ikinci fragman ne zaman gelir çok merak ediyoruz. Siz umarım benim gibi merak ediyorsunuzdur. Yani üç Ekim'de paylaşılır. Yani üç Ekim'de e, a, yeni bölüm gelecek. Ama bence çok güzel bir bölüm geçer. Çok iyi olur. Ama arkadaşlar diyorlar ki Zeynep ve Halil İbrahim'in başına bayağı belalar gelecekmiş. Yani Zeynep ve Halil İbrahim, evet Zeynep başkasından evlenecek. Ee, Halil İbrahim de Didem'le evlenecek diyorlar. Ama sonra Didem Halil İbrahim yol, yarım bırakıyor. Ayrılıyorlar. Aslında Didem'in meselesi Halil İbrahim'i öldürmek. Arkadaşlar yanlış duymadınız. Ve Zeynep ve yeni bölümünde Halil İbrahim'in vurulma sahnesi izledik arkadaşlar. Zaman atlaması geçmişti. Arkadaşlar ben size onu söylemeyi unutmayayım dedim hazırken. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar çok güzel bir bölümdü. Yani bakalım neler olacak. Yani Zeynep'in annesi hapishaneye girecek mi? Bunlar hepsini çok merak ediyorum. Damla ne olacak? Yani işte Ela, El, La, Ela, Ela Nur ne yapacak? El, Eda, Ela Nur, Levent, pardon Yaz ne yapacak? Bunları çok merak ediyoruz. Umarım çok güzel geçecekse. Burada pardon, ben Levent dedim, kusura bakmayın arkadaşlar, yanlışlıkla dedim. Yani çok merak ediyoruz. Bakalım güzel bir bölüm bizi bekliyordur umarım. Ve bakalım neler olacak, neler yaşanacak, neler geçilecek. Neler ben bunun ikinci yeni sezon analizi çekiyorum. İlk ilk zaten üç dört beş tane verdim. Bu da benim dördüncü analizim arkadaşlar. Ve Zeynep Halil İbrahim ne olacak çok merak ediyorum arkadaşlar. Yani Zeynep Halil İbrahim tekrardan diziye dahil diziye dahil olmuşlardı. Bakın tekrardan sev, sevgili dahil olacak ve birbirine tekrardan evlenmeyi düşünüyorlar mı? Onları çok merak ediyoruz. Ve tabii ki de ben de güzel bir bölüm geçer diyorum. İnşallah geçer. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Ve benim TikTok hesabımdan da bana abone takip ederseniz çok ama çok mutlu olurum. Videolarımda like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.